Hazır kart. Hazır kartla. Faturasız. Faturasız özgürlük. Bizim ermiş deme değilim, gezgin deme değilim, ben özgürüm, sadece özgürüm.
Şarjınız tamam, arkadaşınızı arayabilirsiniz. Buyurun.
Numarası bende yok ki. Özel olduğumdan değil, çekip gittiğimden değil dedim ya. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Yalnızım. Kapadokya'daydık. Ya kaybettim onu. Hayır, uzun uzun konuşabiliriz. Bir soru vardı ya cevapsız akıllarda. Ben bildim.
Özgür Kız geldi patron.
Tamam, yanındaki koltuğa kimse oturmasın.
Evet. Özgür çocuk burada.
Emin misiniz o olduğunu?
Eminim. Şimdi resmini gönderiyorum.
Evet o.
Fakat yerine oturmuyor patron.
Tamam, ben hallederim. Sen bana bırak.
Özgürlüğü anlattım sana. Yalan dünya, dolan dünya. Özgürlüğü anlattım sana. Yalan dünya.
Where is the telephone? Where is the phone? Find the telephone. I want this telephone. This is not the phone we are looking for. Go, find it.
Özgür çocuk.
Profesör?
Telefon onda mı? Umarım kızı bulmazlar.
You have to find her!
Alo, Yiğit?
Ne oldu?
Peşimizdeler. Daha doğrusu bu telefonun peşindeler. Niye bunun peşinde olsunlar sen anlarsın.
Kahve içer misin?
Hayır su.
Bağırma Tango. O bizim arkadaşımız.
Oo kuşlar. Nasılsınız bakalım bugün? Ha?
Profesör, sizin yüzünüzden buradayım. Şu adama istediğini verin de ben artık gideyim.
Veremem. Çünkü artık bu adama güvenim kalmadı.
Ya benim suçum ne o zaman? Bana niye güvendiniz?
Çünkü sen herhangi biriydin. Herhangi biri bile bu adamdan daha güvenilirdir.
Profesör, Nil'in hayatı tehlikede. Keşke o şifreyi benim telefona göndermeseydiniz.
Nil! Kaçma, konuşmamız lazım. Beni o adamlardan zannediyorsun ama yanılıyorsun. Güvenebileceğin tek kişi benim. Seni Yiğit'e götürebilirim. Biliyorum bana bu yüzden güvenmiyorsun. Ama biz eski dostuz. Sana her şeyi açıklayabilirim. Adamların elinden kurtulurken bu yüzük bende kaldı. Bu işi beraber çözebiliriz. Bana inanmak zorundasın.
Tamam.
Onun sesini duymak ister misin?
Alo.
Biliyorum. Yiğit elinizde.
Kimsin sen?
Karavandaki hacker.
Hangi hacker?
Şu boşu boşuna tartakladığınız hacker.
Ne istiyorsun?
Telefon bende. Verin Yiğit'i, alın telefonu.
Bundan emin olmak isterim.
Kız yanımda.
Ver kızı.
Yiğit'le konuşabilir miyim?
Neden olmasın? Sevgilin arıyor. Aşkına bir türlü dayanamamış. Özgür çocuk. Al bakalım.
Alo Yiğit.
Nil sakın gelme buraya.
Kes gürültüyü.
Sakın gelme!
Alo.
O şifreyi bulsam bile o buluşu kullanamayacaksın. Çünkü o benim buluşum.
Göreceğiz. Benim adım Nuri Alço. Hey işe yaramaz hacker.
Evet.
Beni bulmak için duvardaki yazıları takip et.
Hangi yazıları?
Nuri Alço yazılarını.
Gelin bakalım, gelin.
Nil buraya gelmemeliydi.
Yiğit, iyi misin?
Demek özgür kızımız bu ha? <laughs> Güzel kız. Ver bakalım güzel kız şu telefonu. Demek günlerdir peşinde koşturan alet bu ha? <laughs> Al bakalım profesör. Dünyadaki nitrat bazlı silahlar artık susacak ha? <laughs> Güzel fikir. Profesör bunu dünya barışı için hazırladı ama Nuri Alço'yu unuttu. Çalışınca bu tatlı oyuncak, dünyada bütün silahlar susacak. Kiminki hariç? Nuri Alço'nun. Ben kimim?
Nuri Alço.
Tatlı kız söyle bakayım.
Nuri Alço.
Aman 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 aman. Ne kadar güzel. Bir daha. Nuri Al. Al al al. Ço. Alço.
Şifreyi girdim Nuri Bey.
Deneyelim bakalım. Come here Igor.
Igor, normalde kıymam sana. Ama bu olağanüstü bir durum. Korkma Igor.
Whatever you want.
Geleceğimiz için. Ölmeyeceksin. Nitrat bazlı olduğu için bu silah patlamayacak. Korkma. Profesörün menzilindesin.
Yaşıyorum. Bambaşka bir duygu yaşattın bana patron.
Tam anlamadım Igor. Biraz açar mısın?
Yeniden doğmuş gibi oldum patron. Patron anlatamam. Bu duyguyu yaşaman lazım patron.
Evet. Yaşat bana. Çıkar silahını. Doğrult bana. Yaklaş. Alnıma. Alnıma doğru getir. Evet. Titretme şu silahı. Menzilde miyim profesör?
Menzildesiniz Nuri Bey.
Yıllardır bu anı bekledim. Yıllardır. Sen ateş edeceksin ve ben ölmeyeceğim he? Çek dedi Igor. Çek. Zevk dedim bu mu lan Igor?
Patron.
Profesör. Ne oldu lan? Hani menzildeydik?
Kişisel bir mesele olarak almayın Nuri Bey.
Bu son hareketinle her şeyi berbat ettin Igor.
Ben Nuri Alço'suz yaşayamam.
Vay be, Nuri Alço da gitti. Bir dönem kapandı.
Allah taksiratını affetsin. Aslında iyi çocuktu. Bir zamanlar asistanımdı. Parlak bir ilim adamıydı.
O mu parlaktı?
Evet ama ne yaptı?
Ne yaptı?
Yanlış yaptı. Karanlık yolları seçti. Hadi anca gideriz. Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Dünyayı kurtardım ama arabayı çalıştıramadım. Hadi gidin bakalım.
Sen geç profesör, biz gidelim.
Tamam.
Anlattım sana yalan dünya, dolan dünya, özgürlük.
Özgür çocuk. Çocuk özgür. Size söylüyorum. Baksanıza. Özgürler. Ha. Bu kampanyanın adı yarısı bizde. İlk birinci dakika 4 kontür. Bundan sonraki her dakika 2 kontürcük. Bu kapıda kalır artık. Uyuma. Her dakika 2 kontürcük. Uyuma. Hadi gözümü kapadım. Öp.
Stop! You miserable little man! Is everything all right, my little bunny?
Cut! Cut, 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 cut! I don't like the lights, I don't like the dancing! I have shot 4,000 movies.
I am tired of these Bollywood directors. I've never seen anything like this. Machup, bring me my coffee.
Okay boss.
Oh, darling, where did you come from?
I'm Belma from Turkish newspaper.
Turkey. I was in Turkey shooting a film. My Puncher was very sick. Would you like to meet my cobra?
Your what?
My cobra, Puncher. I left Puncher with my mother. I said, "Mother, take care of my Puncher." But I had no way to call my mother. They gave me a card. It was Mubarak card. Yes. And I took this Mubarak card. I put it in my telephone and suddenly there was my mother. I said, "Mother, how is my Puncher?" Puncher is very, very well. He's dancing like he's never danced before. I remember this Mubarak card.
Boss, boss, boss.
What?
Muhabbet kart.
Mubarak card.
Muhabbet kart.
Mubarak card.
Muhabbet kart.
Darling, what is the correct name of this card?
Muhabbet kart.
You see, it's Mubarak card.
Muhabbet kart.
Get out of my face. I don't want to drink your coffee now.
Ali topu tut. Ali topu at. İşte hazır kart. Kontörlü cep telefonu kartı. Telefona tak. İşte sana hat. Anında konuş. Konuş Ali konuş. Kartın kadar konuş. Hesabını bil.
İşte hazır kart. Türkiye'nin ilk kontörlü cep telefonu kartı. Al, tak, konuş, anında konuş.